Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bambaşka bir challenge yapacağım. Şöyle yapacağım. Öneri maçı değil bu arkadaşlar. Bu sefer aklıma gelen şu şekilde. Şimdi bu takım. Şimdi buraya tıkladım. Tamam mı güzel kardeşlerim? Burada artık böyle lap diye duracağım yani. Hiç fark etmez hangisi gelirse bize. Rakibi de hangisi gelirse şans artık bağış. üç, beşten geriye doğru sayacağım. Hangisi gelirse. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bunu aldım abi. Şimdi aynı şekilde burada da öyle yapacağım. Tekrardan beşten geriye sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. sıfır demedik. Haksızlık olmasın. Haksızlık olmasın. Tekrardan beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu. Evet. İyi, değişik bir takımda değişik bir şey geldi karşımıza. Güzel, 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 güzel challenge oldu. Evet. Hadi bakalım, başlayalım. Kendi challenge'ımız olsun bu da. Hop. Hopa, hop. Selamünaleyküm. Hop. Hop. Hadi be. Oo, aldı. Ben de alayım, ben de alayım, ben de alayım. Dal ona dal. Değişik bir karşılaşma olacak arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Ulan sahte Takashi'yi bile çalımladı ha. Helal olsun. Takımlar neredeyse eşit şartlarda diyebiliriz aslında da. Yani desek daha doğru olabilir. Ya Oğuz bu kadar mı olur yani? Hani ikisini de seçmedim. Rastgele çevirdim. beşten geriye doğru saydım. Bunlar geldi arkadaşlar. Yani haksızlık geçmedi. Güzel oldu. Bence güzel. Rakipler bayağı çekişmeli olacak. İyi iyi. Güzel challenge olacak. Bu arada New World diye, Yeni Dünya diye bir oyun var arkadaşlar. Ona başladım. Biraz level kastım falan. Hoşuma gitti oyun. Bilmiyorum onunla ilgili video ister misiniz, istemez misiniz bilmiyorum da. Yani online oyun. İsterseniz onunla ilgili bir video çekeyim. Yani olabilir. Görev yapıyorsun vesaire, ilerliyorsun. O oluyor, bu oluyor derken işte. Yani bitiyor olay. Şöyle güzel bir orta açalım.
Vur aslanım benim. O çekti, biz de çekeriz. Hyper yapmayacağım. Ah be. Kötü bastık ama olsun. Evet, ne dersiniz arkadaşlar? Online oyunu sever misiniz? Bilmiyorum ki. Oyun Steam'de. Ücretli oyun tabii ki de. Ya biraz oynadım, böyle on altı level'e falan geldim. Gayet güzel, hoş bir oyun. Bu aralar fazla vaktim olmadığı için pek uzun süre oynayamıyorum. Ondan kaynaklı. Hem de video gelmiyor farkındaysanız. Yani kusuruma bakmayın. Video neden gelmiyor derse bu yüzden gelmiyor arkadaşlar. Gelemiyor daha doğrusu. Gelmiyor diye bir şey yok. Yani doğal olarak yani vaktimiz olmuyor diyebilirim. Yoksa her zaman video atarım yani. Hop. Bir şut daha. Ya elimden geldiğince siz, sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Bir yandan konuşurken bir yandan tuşlara basamıyorum. Olsun. İsterseniz onlarla ilgili kısa bir video atayım. Beğenirsiniz. Onunla da ilgili videolar çekeriz. Ne dersiniz? Bu yorumun altına arkadaşlar yazın. New World diye bir oyun var. Online, yani M M O tarzı. Giriyorsun, görev yapıyorsun, X P yaratıkları kesiyorsun falan, derilerini yüzüyorsun. Böyle Far Cry, P V P, işte X P görevler falan, böyle bir karışık tarzda bir oyun arkadaşlar. İşte kurtlar var, madencilik yapıyorsun falan, ağaç kesiyorsun yani. Veya bir gerçekçi oyun. İsterseniz onunla ilgili kısa bir video çekeyim. Yani beğenirsiniz, devam ederiz. Ne dersiniz? Bu videonun altına yorum yapın arkadaşlar. Çekeyim mi çekmeyeyim mi onunla, onunla ilgili. Eğer seversiniz seriye devam ettiririz. Beraber oynarız, kasarız. Uzun zamandır canlı yayını da açmıyorum. Şu canlı yayın olayını da çözmem lazım. İnşallah en kısa zamanda onu da çözeceğiz inşallah. Şöyle güzel bir orta aç bakayım bana. Ah be. Abi kritikal patlatmak nedir ya? Oo, oldu oldu göz olsun. Bu nedir ya? Ulan ben size... Ulan! Aki kızdırmayın ulan.
Ne diyorsunuz dadaşlar? Çekelim mi? Ne diyorsunuz? Bu videonun altına yorum yapın. Ona göre de onlarla ilgili bir video çekeriz. Beğenirsiniz, devam ettiririz. Bir karakter oluşturuyoruz. O karakteri geliştirmeye çalıştırıyoruz vesaire. Oyun Steam'de var. Ücretli maalesef. Yani doğal olarak diyeyim. Bu aralar en çok tutulan oyunlardan bir tanesi kendisi. Eğer beğenirseniz onunla da ilgili kısa bir video çekerim. Bu arada God of Arena'yı bitirmeyi kararlıyım. O oyun zaten az kaldı arkadaşlar. O oyunu da bitirelim. Onun tamamen devrini kapatalım. Ondan sonra Inazuma Eleven'ın da videolar gelecek. Kaptan Tsubasa Rise of Champion'la videolar gelecek. Kaptan Tsubasa PlayStation iki oyunuyla, yani bununla ilgili videolar gelecek. Bir de New World diye bir oyun var arkadaşlar. Yeni çıktı. Veya bir tutuldu. Ben de oynadım, şöyle birkaç görev falan yaptım. Level kastım falan derken on beş on altı level oldum. Onunla ilgili videolar isterseniz bu videonun altına yorum yapın. Bir bakarız, beğenirsiniz. Kaldığımız yerden videolarla seri seri çeker atarız yani. Olay o olur. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. O oyunu kısaca anlatmam gerekirse işte, yani karakter açıyorsunuz mesela, savaşçı, kalkancı, büyücü vesaire. O oyunda şöyle bir şey var. E, silaha göre. Yani bir karakter açtınız. Hangi silah kasarsanız, yani örnek veriyorum, balyoz balta var mesela. Balyoz baltalı silah kasarsanız onun klası açılmış oluyor. Yani onunla devam edebiliyorsunuz. Bütün klasların silahlarını kasarsanız bütün klaslara dönüşüp oynayabiliyorsunuz. Öyle bir sistem yapmışlar. Aslında mantıklı yani. Hani her an okçu olabiliyorsun, tüfekçi olabiliyorsun, işte balyozcu, kılıççı vesaire olabiliyorsun. O tarzda tek karakter üzerine yoğunlaşmış bir oyun. Onunla ilgili videolar istiyorsanız bu videonun altına yorum yapın. Ben de onunla ilgili videolar çekeyim. Biraz oynadım, vaktim vardı. Hyper yapmayacaktım ben değil mi ya? Aynen. Bir on beş on altı level oldum. Yalnız onda onu baştan söyleyeyim. Daha da olmadı. Yeniden sizlerle birlikte de sıfırdan kasıp oynayabiliriz de yani. Beğendikten sonra neden olmasın? Siz beğenin yeter ki.
O yüzden şu anda oynadığım oyunlar arasında var kendisi. Ne oynuyorum? Kaptan Tsubasa PlayStation iki oyunu. Bir kardeşimiz şey almış yorumlarda. My Hero Academy oyunu var, mobil oyunu abi demiş. Onu indirip oynarsan iyi olur demiş. Yorumda öneride bulunmuş. Sağ olsun o kardeşimiz. Yani indiririz, bakarız. Zevkliyse ona da başlarız. Şu anda sadece oynadığım oyunları söyleyeyim ben size. <coughs> Kaptan Tsubasa PlayStation iki oyunu bu yani. Geldim. Birlikte vuralım lan. İkiz kardeş değil misin sen? Oba. Abi var ya, iki kritikal atmadan çoktan teklemişti bizi de. Neyse. Nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar. Kaptan Tsubasa PlayStation iki oyununu oynuyorum. Bunu yani. Captain Tsubasa Rise of Champion'u oynuyorum. Sonra God of Arena var. Onu oynuyorum arkadaşlar. Şu anda bir de New World diye yeni bir oyun çıktı. Yani şu anda Steam'de en çok satılan oyunlardan bir tanesi kendisi. M M O tarzı. Yani bir karakter oluyorsunuz. O karakteri klaslara geliştirerek, yani geliştiriyorsunuz karakteri kısaca. P V P'si falan var. İşte görevleri var vesaire. Level kasıyorsunuz. X P kasıyorsunuz. Karakterinizi güçlendirmeye çalışıyorsunuz. Onu oynuyorum arkadaşlar. Ya oynadım. Ha bir de Inazuma Eleven var tabi. Offside'a düştük bu arada. Tabi bir de Inazuma Eleven var. Onu oynuyorum. Arada da Naruto Online oynuyorum aslında ama Naruto Online sadece görevli yap çık yani muhabbeti yapıyorum. Naruto Online izleyicilerine duyurulur yani. Onunla pek videolar gelir mi bilmiyorum. Artık en azından eskisi kadar gelmeyebilir. Valla bir yandan bu kadar. Bu aralar pek yoğun olduğum için videolar gelmiyor. Gelemiyor daha doğrusu. O yüzden kusuruma bakmayın. Sizleri seviyorum. Cansınız, adamsınız. Zaten bizi bırakmayan, bizi tanıyan, bizi sevenlerimiz var sağ olsunlar. Yani videonun sonuna kadar izleyenler var. Dinleyenler var. Sadece muhabbetim için gelenler var. Sağ olsunlar. Diğerlerinde canları sağ olsun arkadaşlar. Sorun yok.
Değişik bir maç oldu ha bu maçta. Vay be, gol yedik ama. Güzel, şeref golünü attılar, güzel. Dengeli bir maç oldu diyebilirim aslında. Evet arkadaşlar, benim oynadığım oyunlar bu kadar. Benden haberler bu kadar. Kendinize dikkat edin. Bu aralar grip salgını var diyorlar. Haberiniz olsun. Bol bol C vitamini. Abanın. Acımayın. Evet güzel kardeşlerim, bir Kaptan Tsubasa PlayStation iki oyununda sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.